iki yüz yıllık araştırmalara rağmen yıldırımlar hala bilim dünyası için önemli bir sır teşkil ediyor. Dünyadaki en kuvvetli elektrik gücü olan yıldırımlar, buz tarafından oluşmalarına rağmen son derece yakıcıdırlar. Yıldırımların ısıları sekiz bin üç yüz yedi dereceye kadar varabilir. Bu da güneş yüzeyindeki sıcaklığın beş katı kadardır. Hadis-i şeriflerde yıldırımların artmasının da kıyametin alametlerinden biri olduğu haber verilmiştir. Evlerinizi depremler yıkacak, hayvanlarınızı yıldırımlar yakıp kömüre çevirecektir. Kıyametin yaklaştığı sırada yıldırımlar o kadar çoğalacak ki, insanlar birbirlerine şöyle diyecekler: Dün kime yıldırım isabet etti? Onlar da şöyle cevap verecekler: Dün falan ve filan kimselere yıldırım çarptı. Tam da hadiste belirtildiği gibi, yıldırım düşmesi nedeniyle can ve mal kaybının artması son yıllarda sıkça rastlanan bir durum olmuştur. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Kongo'da futbol sahasına düşen yıldırım neticesinde sahada maç yapan futbolcular öldü. iki bin bir yılında Meksika'da futbol sahasına düşen yıldırım nedeniyle altı kişi hayatını kaybetti. iki bin dört yılında Romanya'da gerçekleşen fırtına sırasında yıldırım çarpması sonucu dört kişi hayatını kaybetti, dört yüz ev ise ciddi hasar gördü. Bunların dışında da son günlerde artan sayıda gerçekleşen yıldırım düşmeleri, hadislerde haber verildiği gibi pek çok insanın hayatını kaybetmesine ve hayvanların telef olmasına neden olmaktadır.